Adını söyle.
Robot.
Adını söyle.
Ha, robot. Robotun adı mı?
Evet.
Elif. Elif koydum ben bunu.
Elif robot. Senin ismin ne?
Sevinç.
Sevinç. Sevinç arkadaşımız Elif adlı robot yaptı. Nasıl yaptığını bize anlat.
İlk önce böyle büyük bir tane kar- karton aldım.
Evet.
Onu bu kadar boy, boyda kestim.
Evet.
Sonra böyle silikon yapıştırıcıyla böyle kare olacak şekilde yapıştırdım.
Küp yaptın yani.
Hı hı.
Evet.
Sonra ka- e, kağıt bardaktan böyle kulaklar yaptım kesip.
Evet. Ayak boyun kısmını yaptın.
Sonra boyun kısmını da tuvalet kağıdı tuvalet kağıdından yaptım.
Rulosundan yaptın.
Hı hı.
Peki şu beyazlar nedir?
Bunlar ilaç kapları gibi, ilaç şeyleri gibi. Ama isminin ne olduğunu bilmiyorum.
Evet. Evet, buldun, evde yapıştırdın. Evet, geri dönüşüm projesi arkadaşlar. Hoşça kalın.